Çocuklar Duymasın dizisinin duygusuydu. İki çocuk annesi genç kadın haykırışını sosyal medyadan duyurdu. Eski sevgilisinden şikayetçi olan oyuncu Hayal Garip bugün görülen dava öncesinde bir yazıyla gençlere ders niteliğinde uyarılarını ve yardım çağrısını paylaştı. Başka mağdur kadınlara destek olmak için bu yazıyı yazdığını söyleyen genç kadına destek mesajları yağdı.
Berke Bey'in hediyesi. Sağ olsun.
Hakaret, iftira, dayak, daha çok dayak. Çocuklar Duymasın'da Duygu rolünü canlandıran oyuncu Hayal Garip eski sevgilisinden şiddet gördüğünü iddia etti.
Babamların şirketi yeni bir projeye başlıyormuş. Proje müdür yardımcılığı için Berke de başvurdu.
Psikolojik ve fiziksel şiddete maruz kaldığı gerekçesiyle geçtiğimiz yıl aşk yaşadığı Serkan K'den şikayetçi olan iki çocuk annesi güzel oyuncu, bugün İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görülen dava öncesinde sosyal medya hesabından bir yazı paylaştı.
Sizlerin şahit olduğu üç kız çocuğuyla mutlu bir fotoğraf verdiğimizdi. Fakat gerçek olan benim bu ilişki içerisinde duygusal ve fiziksel şiddete maruz kaldığımdı.
Esas size ne oluyor? Ben bir şey anlamadım.
Şiddet hemen gelmiyor. Önce güven veriyor, şefkat gösteriyor. Herkes gitse de ben buradayım diyor. Tüm eksikleri görüyor, boşlukları dolduruyor. Yerini sağlamlaştırdığında ise başlıyor şiddet. İyisini gördüğünüz kötünün içindeki o iyiliğe tekrar kavuşacağınız umudu da manipülasyonlarla geliyor. Gidemiyorsun, kalamıyorsun.
Şiddeti asla kurtulmayı başaramadığı kısır bir döngü olarak tanımlayan güzel oyuncu, uzaklaşmayı denedikçe üzerindeki baskının, manipülasyonun ve fiziksel şiddetin daha da arttığını ama en sonunda kurtulmayı başardığını anlattı.
Hakaret, iftira, dayak, dayak, daha çok dayak. Aylar süren bu döngüden çıkmayı güç bela başardım. Sonunda kurtuldum. İlk önce kızlarıma hem özür hem de hayat borçluyum.
Başka kadınların kendilerini yalnız hissetmemeleri ve mağdur olmamaları için yaşadıklarını paylaştığını söyleyen Hayal Garip'e sosyal medyadan da destek mesajları yağdı. Şiddet iddiasıyla ilgili yargılama süreci ise devam ediyor.
Ben de babama söyleyelim eğer yardım olabiliyorsa.
Yani.